Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü eğitim videomuzda firmamıza almış olduğumuz kağıt faturaları nasıl işlenir? Bunları göstereceğim size. Bunlar için arkadaşlar fatura işlemleri diyoruz. Alış faturası diyoruz arkadaşlar. Bu şekilde kaydetmeye başlıyoruz. Örneğin aldığımız faturanın ünvanını yazıyoruz arkadaşlar. Ünvanı yazdık. Kağıt fatura biliyorsunuz arkadaşlar seri ve numarası vardır. Seri harfini yazıyoruz. Seri numarasını yazıyoruz arkadaşlar. Tarihimizi yazıyoruz. Eğer ki faturayı nakit ödediysek buraya kart kodumuzu seçiyoruz arkadaşlar. Makbuz oluştur diyoruz. Kaydet dediğimizde arkadaşlar bu ekran gelecektir. Buradan ne diyoruz arkadaşlar?